Rusya mı? O nereden çıktı?
Görev. Yarın sabah 10-15 uçağıyla gidiyorum. Birkaç gün yokum.
Sanki ilk defa gidiyorsun. Alışkınız baba biz yokluğuna.
Alışkınsınız değil mi? Ölsek yokluğumuz hissedilmez vallahi.
Aşk ol Hakkı ya. O nasıl söz şimdi? Senin gölgen yeter bize. Allah başımızdan eksik etmesin.
Baba, ben yokken ilaçlarını aksatmıyorsun, tamam? Bak, bu da gece yatmadan önce. Bunu aksatma baba, sakın.
Şimdi beni çok iyi dinlemeni istiyorum anneciğim. Tamam? Ben bir süre burada olmayacağım.
Nereye gidiyorsun anne?
Uzaklara. İş için.
Ebru.
Canım.
Ben seni aldattım.
Nereden çıktı bu Rusya işi?
Bir aylığına dil kursuna gidiyorum.
Olur da bana bir şey olursa annen kız kardeşin sana emanet.
Ya baba yine başladım bak.
Dur oğlum, dur bir dinle.
Hani her zaman gittiğimiz kafedeki şu garson kız var ya. Sen çok güzel diyordun. Sen çok güzel deyince sonra tekrar gittim baktım. Kız hakikaten çok güzelmiş. Tanıştık falan. Hoşlandık birbirimizden.
Sıkı sıkı kapat bunu böyle. Beni ne zaman özlersen elini yanağına koy. O öpücük hep orada olacak.
Ya oğlum sen de abarttın ama ha. Birkaç güne kadar geleceksin nasıl olsa.
Allah belanı versin senin. Sen ne anlatıyorsun bana? Ha? Sen böyle pişkin pişkin bir de benimle konuşacak mısın böyle? Anlatacak mısın?
Ebru çok özür dilerim, çok özür dilerim. İstersen şöyle yapalım, ben önden eve gideyim, eşyalarımı toplayayım, evi terk edeyim.
Sen hiçbir yere gidemezsin. Ben seni önce doğrayacağım. Parçalarını ayıracağım. Ondan sonra nereye gidiyorsan gideceksin. Ya buraya gel, öldüreceğim. Ya bırakın beni.
Olur böyle şey.
Öldüreceğim seni.
Hepimiz insanız. İtiraf etmeseydim ruhum bile duymayacaktı.
Bu sende kalsın.
Pony sende kalabilir mi?
Tabii ki. Seni çok özleyeceğim.
Sen de benim öpücüğümü sakla.
Tamam.